Casino Koray kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm, aleyküm selam. Bugün beş bin T L'lik bir kasayla Auto Roulette lobisindeyiz arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bol şans herkese şimdiden. Ne attı? dokuz attı. dokuzdan sonra şöyle bahisimizi alalım. dokuzdan sonra dokuz, on dokuz, yirmi dokuz komşu. Yani kısaca Voz'un bekliyorum. <clears throat> Şöyle biraz da Voz'una yüklenelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup yorum yapmayı, like atmayı lütfen unutmayınız. Oynadığım güvenlim siteleri açıklama kısmında, I M V I P sitesi yorum kısmında sabittir. Kasamızın yarısını bahis aldık. Hadi bakalım, Voz'un bekliyoruz abi. Voz'undan dışarı çıkmazsa kazanırız. Berbat. on hiç olmadı. Ondan sonra tier tekrar. otuz beş komşu. otuz beş komşu veya tier kazandırıyor. Hadi bakalım. otuz beş komşu ve tier. Tier, tier, tier bu kadar abi. Bu kadar. Tier dedik bu kadar. altı bin beş yüz lira zınk. Şimdi şöyle yirmi üç komşu tekrar alacağım. Ve zero. Ah be, bahisin tam istediğim bahis alamadım. Biraz daha fazla alacaktım. Erken kapattı vallahi. Güzel oldu abi. on yirmi üç yakalamak güzel oldu. Şimdi iki bin lira bastık. Bir biraz daha şöyle güzel bir pul yakalarsak bir tier'dan ya da zero'dan güzel olur. Çok da güzel olur. Çok da güzel olur. Yüklenecektim, yüklenemedim gördünüz. Çok temiz attı ya. Çok temiz. Şimdi üçten sonra üç komşu ve altı komşu beklediğim bölge arkadaşlar. altı komşu ve üç komşuya biraz daha yükleneyim. üç komşuya yüklenemedim. altı komşuya daha güzel yüklendik ama olsun. iki bin liraya yakın bir bahisimiz var. Kasamız yedi bin beş yüz lira. İki elde toparladık valla. yirmi üç üçten toparladık. Hatta üçten daha fazla kazanabilirdik ama bahis erken kapattı. Yetişemedim. Şimdi bir altı komşu, bir üç komşu güzel kazandırıyor. Efsane attı masaya. Bahis alamadım gördünüz ya. Bahis alamadım ya. Çok güzel attı masa. on iki. Şöyle yapayım hatta ya. Tekrar edeyim, on iki komşu yükleneyim. Şöyle bir de yirmi dörde yükleneyim diyecektim. yirmi dörde yüklenemedik. <clears throat> yirmi dört komşuyu alamadım. Çok hızlı kapatıyor masa. İnanılmaz hızlı.
iki bin altı yüz lira bahisimiz var. sekiz attı. Şimdi sekizden sonra pulu on lira daha çevireyim. sekiz tier bölge. Ve on sekiz yirmi sekiz tarafı bekliyorum. Hadi bakalım. Güzel bir bahis aldık. Bir yeşil pul lazım bize be. Bir yeşil pul lazım bize. Evet, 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 evet. İşte bu kadar. Güzel. yirmi dört güzel. Ama sanki tier daha güzeldi be. Geciktirdi şimdi arayı. Şu iki yüz kırk lirayı ben bir yirmi iki ve yirmiye şöyle bir tek atayım. Hiç on bin lirada durmak istiyorum ama böyle biraz daha oynayasım da var. Sanki kazanacakmış gibi hissediyorum. Tam bilemedim. Zorlamanın da bir anlamı yok gibime geliyor. Oynasaydım yirmi dörtten sonra yirmi dört tarafı ve on iki tarafı oynardım. yirmi dört çok güzel attı masa. Masa o kadar güzel attı ki çok güzel para kazanırdık. Vallahi çok güzel para kazanırmışız. on altıdan sonra da oynayacağım yer otuz iki komşu ve on altı komşu sekiz tarafı olurdu. Bakalım şimdi ne atacak. Harbi yirmi dörtten sonra on altıdan çok güzel para kazanırdık. Yani yirmi dört on altı zaten atıyor. Aynı yeri tekrar etti. Bakalım şimdi otuz iki veya sekiz taraf atarsa çok güzel atar masa. yirmi dokuz kazanırdık. Harbi kazanırdık. Arkadaşlar neyse, izleyerek daha fazla kendimizi üzmeye gerek yok. Güzel oldu bence. beş bin T L güzel bir kar, güzel bir para. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederim. I M V I P sitesi yorum kısmında sabittir. Şöyle videoya da bir beğeni, yorum yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. Hepinize Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.